Ay maşallah. <laughs> Reis. Dört buçuk kilo civarı. Hadi bakayım. Arkadaşlar, güzel bir sarı sazan. Şöyle bakın. Yaklaşık dört buçuk kilosu var. Şu gördüğünüz gibi havyar. Havyarını daha boşaltamamış. O yüzden bu güzelliği aldık. Şimdi salacağız dostlar. Bunun içinde milyonlarca havyar var. O yüzden bu güzelimi salacağız şimdi. Şöyle yavaşça tutalım arkadaşlar. Zarar vermeden. Hop bakalım, gel ağzından şöyle. Evet dostlar. Şimdi yavaşça balığımızı götürüyorum. Dostlar. Şimdi evet, geldik su kenarına. Arkadaşlar, balığımız burada. Yavaş yavaş dört buçuk kilo civarı balığımızı havyarlı olduğu için yavaş yavaş salacağım dostlar. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi git. Hadi. Hadi git. Hadi bakayım. Hadi. Hadi. Git. Git bakalım. Ay maşallah. Evet dostlar. Bu iş bunu gerektiriyor. Balıklar havyarı geç döküyor. O yüzden balığımızı güzelce saldık. Bize de bu yakışır.